Merhaba değerli borsa severler. Bu videoda bana göre kesinlikle portföylerde bulunması gereken beş adet yatırım fonu hakkında konuşacağım. Ben Sertaç Dolunay, dilerseniz hemen videoya başlayalım. Şimdi videoya başlamadan önce bir dipnot olarak şunu geçmek istiyorum. Buradaki yatırım fonları tek bir piyasa üzerinden seçilmedi. Yani bu ne demek oluyor? Örnek vermek gerekirse sadece hisse senedi yoğun fon olarak buradaki fonlar seçilmedi. Farklı farklı piyasalardan elde ettiğim verilere dayanarak ve geçmişte de elde ettiğim getirilere dayanarak aynı zamanda yönetim kurulunda çalışan kişilere güvenimden dolayı beş adet fon seçtim ve her fonda farklı piyasalarda görev yapıyor. Farklı amaçları var diyebilirim. Bunlar hakkında konuşacağız. Şimdi ilk fonumuz Ak Portföy Kar Payı Ödeyen Şirketler Hisse Senedi T L fonu. Ee, sadece Ak Portföy'ün de e, kar payı ödeyen şirketler hisse senedi T L fonu yok. Mesela G S P'ye bakacak olursak G S P'nin de bir şeyi var. Yatırım fonu var ama burada e, şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. Buradaki yönetim ücreti yüzde üç bu diye hatırlıyorum. E, bu yüzden de tabii ki ben biraz daha bu yönetim ücretlerine takık olduğum için bunun da sebebini geçtiğimiz videolarda anlatmıştım. Bu videoda tekrardan anlatmak istemiyorum ama isterseniz izleyebilirsiniz. E, o yüzden de daha düşük bir şey olan, şuradan şöyle daha düşük bir yönetim ücreti alan A L C yatırım fonunu tercih ettim. Şuradan hemen A L C'ye tekrardan bir gelelim. Pas bazen şöyle bir kafayı yiyor ama kendine geliyor en sonunda. Fonlar genellikle senede iki defa veya senede bir kere temettü dağıtımı yapıyor. Buradaki temettüleri aldığınızda da o temettülerle farklı yatırımlar yapabilirsiniz. Yani size bir nakit akışı sağlar. Mesela diğer yatırım fonları size böyle bir nakit akışı sağlayamaz. Düzenli bir nakit akışı sağlayamaz, öyle diyeyim. Ama bu tür fonlarda özellikle nakit akışından dolayı en azından bir tane böyle bir yatırım fonu tercih etmek mantıklı olabilir. Getirisi mesela örnek vermek gerekirse şimdi burada İstanbul Portföyü de var. İstanbul Portföy'ün çok altında kalıyor ama dediğim gibi hem çeşitlendirme açısından hem de nakit akışı açısından kesinlikle portföylerde bulunması gerektiğini düşünüyorum ben açıkçası. E buradan baktığımızda şimdi hangi hisse senetleri varmış? Hisse portföyüne geldiğimizde genellikle zaten burada temettü dağıtan hisseleri görebileceksiniz ve öyle yan tahtalar vesaire değil, gerçekten ciddi şirketlere yatırım yapıldığını görebilirsiniz ve aktif yönetilen bir fon. Örnek vermek gerekirse Y A S gibi böyle çok pasif bir şekilde yönetilen bir yatırım fonu değil. Bu yüzden de yönetim ücretinin açıkçası hak ettiğini düşünüyorum. Gene bana göre hala yüksek ama yapacak bir şey yok. Türkiye'de yatırım fonları bu şekilde işliyor maalesef. Ee, onun dışında şimdi şuna da gelelim. Yatırım nedir diye bir site var. Kesinlikle reklam amaçlı değil. Bu siteyi de bazı videolarımda zaten kullanıyorum. Gayet güzel bir site. Ee, buradan da gerekli analizlerinizi yapabilirsiniz. Buradan biz asıl ne yapacağız? Şimdi risk oranı altı gözüküyor. Ee, burada yüz kırk gün işte pozitif, yüz on gün negatifisi var. Bunlar çok değil. Yönetim ücreti yüzde iki nokta doksan beş ve vergiden muaf, bu çok önemli. Mesela bazı hisse pardon bazı fonlar vergiden muaf değil abi. Bu yüzden de tabii ki vergiden muaf fonlar tercih etmek çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü şöyle diyeyim, e, siz bundan beş sene sonra fonda satış yaptınız ve fonda da yüzde onluk bir vergilendirme var. Bu durumda da işte beş milyonun beş milyon lira karınız varsa yani beş yüz bin lirası devlete gidiyor. Bu da tabii ki e, küçük yatırımcı açısından güzel bir şey kesinlikle değil. Çünkü zaten çok ciddi bir şekilde enflasyon olan bir ülkedeyiz. Dolar cinsinden bu vergilendirme olsaydı evet kesinlikle arkasında olurdum ama bu derece hiper enflasyon olan bir ülkede sen T L cinsinden gelip vergilendirme yapıyorsun ki T L cinsinden yapmak zorundalar. Orası ayrı konu sonuçta. Bu ülkenin para birimi Türk lirası ama temeline baktığımızda yani çok ciddi bir şekilde enflasyon var ve bu enflasyondan dolayı da yatırım fonları da çok ciddi bir şekilde artıyor. E ama senin ödediğin vergi de çok ciddi bir şekilde artıyor. Ama burada şöyle bir problem karşımıza çıkıyor. Sen re- reel olarak bu vergiyi ödedikten sonra belki de zarara giriyorsun ve bu da aslında devletin umurunda olmuyor. Yani buradaki vergilendirmenin aslında TÜFE ile düzeltilmiş şekilde alınması lazım. Çünkü bu yatırım fonları zaten TÜFE ile beraber gidiyor. Yani TÜFE yüzde seksen ise bu sene yatırım fonları da işte tabii zamandan zamana değişir. yüzde doksan, yüzde doksan beş yapıyor. Sen buradan yüzde on vergi alınca yani yatırımcı zarara girmiş oluyor. E bu yüzden de vergiden muaf yatırım fonları tercih etmek zorunda kalıyoruz demek zorundayım maalesef. Buradan fonun getirisini de hesaplayabiliriz. Hemen onu da hesaplayalım. Buradan hemen A L C'ye gelelim. iki bin on beş ile iki bin yirmi dört arasında fon kurulduğundan beri olan verileri alıyorum ki daha doğru veriler çıksın. Dolar bazında da yüzde altmış altı getiri gerçekten mükemmel bir getiri. Yani bu aslında biraz insanlara az geliyor olabilir ama iki bin on dokuzdan iki bin yirmi dörde kadar borsa çok ciddi yükseldiği için insanlara dolar bazlı işte yüzde dört yüz, yüzde dört, beş yüz kazanacağım gibi bir algı oluştu ama yani bu her zaman olan bir şey kesinlikle değil. Ee, onu da şöyle söyleyeyim. Genellikle büyük yatırımcılar zaten senede yüzde altı kazandı mı şükrediyor. Dolar bazında yüzde altı kazandı mı şükrediyor. Yani o yüzden böyle yüzde üç yüz, yüzde dört yüz kazanacağım derseniz yani büyük ihtimal ilerleyen zamanlarda ba-, batarsınız, bilginiz olsun. O yüzden de dediğim gibi hani sen dolar bazlı Amerikan enflasyonu yüzde üç açıklandı. Senin bu seneki getiri dolar bazında yüzde beş tam kadar basit. Amerikan dolarının altında kalmadıysan sıkıntı yok, kadar basit bu durum. Yani böyle ben yüzde üç yüz, yüzde dört yüz kazanacağım. O her zaman olan bir şey değil. Uzun vadeli yatırımda olan bir şeydir o. Bilginiz olsun. Bu konuya da bir açıklık getirdikten sonra ikinci fonumuza geçelim. İstanbul Portföy üçüncü hisse senedi fonu. Hisse senedi yoğun fon olarak geçiyor. E, yönetim ücreti de gayet makul. Hani böyle bir fona göre gerçekten çok makul. Hani bunu hiçbir fon için genellikle söylemem ama bu fon için gerçekten hak, hak ettiği bir yönetim ücreti veriyoruz. Şimdi bu fonun Sharpe, Sharpe oranları denen bir şey vardır. Bunun da ders videosunu yakın zamanda çekmeyi düşünüyorum. Sharpe oranı şu demek. Fon bir risk alıyor ya. Fonun riskine göre getirdiği getiri. Yani fonun Sharpe oranı ne kadar iyi seviyedeyse hani şu demek, ne riskine göre çok kazanıyor. Yani mesela yüz puan risk aldı diyelim, iki yüz puan kazanıyor. O zaman Sharpe oranı iki x olur gibi düşünebilirsiniz. Ya buradaki Sharpe oranlara da baktığımızda zaten İstanbul Portföyü üçüncü hisse senedi fonu birinci sırada geliyor ve gerçekten de çok çok sevdiğim bir hisse senedi fonu. Buradan da Zaten verilerine baktığımızda da gördüğünüz gibi yani gene böyle yan tahtaları değil çok sağ yatırım yapıldığını görebiliriz. Bu arada bu arada Akfen Gayrimenkul vardı. Evet, yenilenebilir enerji var ama Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı çıkarıldı. Garip geldi bana. Onu şu an e, bu arada buradaki fonlara ben düzenli olarak yatırım yapmaya devam ediyorum. Çünkü gerçekten sevdiğim yer. Buradan şimdi bir de İstanbul Portföy'ün yönetim ücretine baktığımızda yüzde iki buçuk çıkıyor ve gerçekten çok düşük bir yönetim ücreti böyle bir yatırım fonuna göre. Başka bir yatırım fonu olur, o zaman yüksek derim. Ama bu yatırım fonuna göre gerçekten düşük. Risk oranı altı ama bu aslında hisse senedi yoğun fon olmasından dolayı risk oranı altı gözüküyor. Tefas'ta da bu öyle gözüküyor ama Sharpe oranına baktığımızda risk oranı getirisine göre çok çok düşük kalıyor. E, bilginiz olsun. Onun dışında bir de İstanbul Portföy'ün şimdi şeyine de bakalım. Hemen getiri analizine de bakalım. Getirileri hesapladım. iki bin yirmide kurulmuş bir yatırım fonu. iki bin yirmi dörde kadar. Bu arada İstanbul Portföy daha eski bir şirkettir. Daha eski bir yönetim, portföy yönetim şirketidir ama bu fon iki bin yirmide kurulmuştu. Bilginiz olsun. Hani böyle çok yeni bir aslında portföy yönetim şirketi değil. E, dolar bazında yüzde dört yüz on getiri. Bunun da sebebi tabii ki bu iki bin on dokuz ile iki bin yirmi dört arasında borsada çok ciddi bir şekilde rally olmasından kaynaklı. E, bilginiz olsun. Bunları da geçtikten sonra hemen Deniz Portföy Eurobond döviz borçlanma araçları fonu. Gerçekten çok sevdiğim bir yatırım fonu. Çünkü bunun sebebine gelecek olursak şimdi siz e, ortalama vadesine göre değişir ama orta vadede yüzde altı civarında, çok zorlarsak yüzde altı, genellikle yüzde dört ama biz yüzde dört diyelim hatta, yüzde dört civarında her sene getiri alırsınız. E tabi bundan enflasyonu da çıkarırız. Yani ne zarar ne kar kalır. İşte yüzde bir, yüzde bir buçuk kar kalabilir belki dolar bazında size senelik. E ama bu yatırım fonuna baktığımızda bu yatırım fonunda şöyle bir durum var. Sadece kamuya değil özel sektöre de borçlanma veriyor. E bu da tabii ki fonun getirisine yansıyor ve aslında fonun aldığı risk çok düşük olmasına rağmen getirisi gerçekten çok ciddi şekilde artmış oluyor. Burada şuradan bakabiliriz. Şimdi burada iki bin on dokuz iki bin yirmi dört gibi bir durum yok. Çünkü bu bir hisse senedi e, fonu değil diyeceğim. E, mesela bunun da risk seviyesi altı gözüküyor ama gerçekten çok düşük bir risk seviyesi var aslında. Yönetim ücreti gayet makul olması gerektiği gibi ama işte vergilendirmesi var maalesef. yüzde onluk bir vergilendirmesi var, bilginiz olsun. Bunun da getirisine baktığımızda D B'nin e, ne yaptığını tekrardan söylüyorum. Siz dolar olarak paranızı mevduata koyduğunuzu düşünün. E, bu şekilde işlem yapıyor. Getirileri hesapla diyelim. iki bin on beşten beri olan veriler gösteriliyor. yüzde elli birlik bir getirisi var dolar bazında. Böyle bir yatırım aracına göre, borçlanma aracına göre çok ciddi bir getiridir. Hani diğer döviz borçlanma araçları fonlarına baktığımızda bu yüzde elli biri yüzde on on beşlere kadar düştüğünü görebilirsiniz. Gerçekten her portföyde bulunması gereken bir yatırım fonu ki bende de ağırlığı çok yüksektir. Çünkü ben şöyle bir şey yapıyorum. E, borsa ne zaman ki işte düşüyor, makul seviyelere geliyor, işte kelepir fiyatlara bazen gelebiliyor. O zaman buradaki işte paramın bir kısmını bozduruyorum, borsaya kaydırıyorum. Borsa mesela fazla yükseldi diyelim. E, ederinden artık fazla fiyatlara gelmeye başladı diyelim. O zaman borsadan işte paylarımın bir kısmını bozdurup böyle azar azar bozdurup bu fonu ekliyorum. Bu ikisi arasında bir arbitraj yapıyorum genellikle ve bunu çok sık bir şekilde yapıyorum. E, bu yüzden de bu fonu yani çok kullanıyorum ve gerçekten de özellikle arbitraj yapan insanlar için, yani arada nakit akışı sağlayanlar için, hani borsa düştü şuradan para gelsin de ekleyeyim maliyetim düşsün veya işte mal, e, maliyetimin çok üstüne çıktı, buradaki para artık burada durması riskli, ben bu parayı ne yapacağım diyorsanız direkt D B'ye yapıştırmanızı makul bulurum. Yatırım tavsiyesi veremem ama makul bulabilirim. Ee, onun dışında Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji Sektörü Hisse Senedi Fonu'na geliyoruz. Bu şu demek: e, Apple, Microsoft, Nvidia gibi şirketlere Yapı Kredi yatırım yapıyor. Son bir yıllık getirisi yüzde kırk altı. E, bu şirketi niye yatırım yapmalısınız? Ona da geleyim. Tamamen çeşitlendirme amacıyla, yani yabancı teknoloji sektörünü de kaçırmamak lazım. Hani sadece ben hisse senedi yoğun fonunda durayım derseniz ilerleyen zamanda zarar edebilirsiniz veya yüzde otuz kar edecekken yüzde yirmi kar edebilirsiniz. <coughs> Pardon. E, o yüzden de yani dediğim gibi çeşitlendirme çok önemli. Hem mesela örnek vermek gerekirse İstanbul portföye yüzde seksen ağırlık verirsiniz. Tamamen örnek amaçlı söylüyorum. Buna yüzde yirmi ağırlık verirsiniz. Ona tabii ki ben karışamam. Sizin risk getiri anlayışınıza göre. Ama çok ciddi bir ağırlık vermenize gerek yok bu fona. Ama gene de çeşitlendirme açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, onun dışında şurayı da hemen bir geçeyim. Burada hisseler gözükmediği için boşuna açmak istemedim FinTables'ı. Risk oranı yedi gözüküyor. Yönetim ücreti yüzde üç nokta yirmi beş. Yani aslında biraz yüksek bir yönetim ücreti. Vergilendirmesi de tekrardan işte yabancı bir fon olduğu için, yani yabancı tarafa yatırım yaptığı için vergilendirmesi de yüzde onluk şekilde var maalesef ki. Ee, ama dediğim gibi çeşitlendirme için böyle yatırım fonlarını tercih etmemiz kesinlikle çok çok önemli. Hemen onun da getirisine bakalım. Şöyle yayları hesap. iki bin on beş ile iki bin yirmi dört arasında, pardon, indirelim. iki bin on beş ile iki bin yirmi dört arasında dolar bazında yüzde yüz doksan beş bir getirisi var. Aslında uzun vadede gerçekten tercih edilebilecek bir yatırım fonu. Böyle kısa vadede çok kazandırmamış gibi gözüküyor olabilir ama uzun vadede güzel kazandırıyor. İşte bizde burada moralimizi bozan asıl şey, dediğim gibi burada işte bin liramız otuz üçe katlanmıştı ya, o otuz üç bini şöyle bir ona bölüyorum. üç bin bölü yüz diyelim. otuz üç bin lira bize otuz bin, yirmi dokuz bin yedi yüz lira olarak da e bu da tabii paralarda çok ciddi şekilde bizi zarara alıyor maalesef. Yani dediğim gibi keşke TÜFE ile düzeltilmiş şekilde bu vergiler alınsa, en mantıklı yönetim biçimi o olur. Son bir fonumuz daha var. Q Q Q endeks fonudur bu. Biraz garip bir fon, <laughs> farkındayım. Google'dan açtığımdan anlamışsınız zaten. Çünkü Türkiye'de olmayan bir fon aslında. Yani Türkiye'den yatırım yaptığını yapabildiğiniz bir fon, e, Midas'tan yapabilirsiniz. Mesela yabancı borsalardan yatırım yapabiliyorsunuz. Bu fonlara hisse senedi şeklinde bilginiz oluyor. Hani hisse senedi ekranlarından vesaire. Bu fon ne işe yarıyor? Şimdi ona gelelim. Bu yatırım fonu Nasdaq'taki, yani Amerikan borsasındaki ilk yüz şirkete, yani piyasa değeri yüksek olan ilk yüz şirkete, mesela birincisi Microsoft, Apple, üçüncüsü Nvidia gibi böyle altlara doğru gidiyor. İlk yüz şirkete yatırım yapıyor. Genellikle teknoloji zaten. Ve bu yüz tane şirkete yatırım yapıyor. Tamamen pasif bir şekilde yönetiyor. Yatırımı yapıyor. Ondan sonra sadece işte örnek vermek gerekirse Apple'ın piyasadaki ağırlığı yüzde ondan yüzde on ikiye çıktı diyelim. O da portföydeki, onlar da portföydeki ağırlığını yüzde ondan yüzde on ikiye çıkarıyor. Yani maksimum bir iki tane çalışanı olan bir yatırım fonu. Ama bu yatırım fonuna niye insanlar yatırım yapıyor? Bu yatırım fonunun yönetim ücreti senelik yüzde sıfır virgül on. Yani neredeyse hiçbir şey. Hiçbir derecede bir yönetim ücreti alınmıyor. Ve özellikle yabancı borsalarda işlem yapmak isteyen arkadaşlar için ben bu yatırım fonunu çok makul buluyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Siz yabancı borsalarda iş, her işlem yaptığınızda sizden ortalama aracı kuruma göre değişebilir ama bir buçuk ila üç dolar arasında bir yönetim ücreti kesiliyor. Hem alırken hem satarken. E siz şimdi kafadan otuz hisse senet, hisse senedinden oluşan bir portföy hazırlarsanız, şimdi otuz dolar, hadi e, otuz hisse senedi yönetim ücreti başına iki dolar değil, altmış dolar çarpı ikiden yüz, yüz yirmi dolar direkt gitmiş oluyor ki bu da küçük yatırım yapan insanlar için biraz e, can sıkıcı bir duruma geliyor. Yani böyle yüz bin doların, iki yüz bin doların varsa tabii ki çok umurunda olmaz ama e, dediğim gibi böyle küçük yatırımcılar için biraz can sıkıcı olabiliyor bu yönetim ücretleri. E, bu yüzden tercih edilebilir bir. İki, şöyle bir durum var. Şimdi ilk yüz adet şirkete yatırım yaptığı için çok çok riski düşük olan bir endeks fonu aslında. Yani çünkü sonuçta bir endeks fonu, bütün endekste yatırım neredeyse. E bu yüzden de kesinlikle bu Amerikan borsasından çok anlamayanlar için, ki ben de bu piyasada olmama rağmen ben de Amerikan borsasında işlem yapmıyorum kendim. Yani gidip mesela işte Apple iyidir, Apple alayım, yok şundan şunun analizini yapayım, bunu alayım. Bir kere Bank of America almıştım. Ondan da güzel bir kar elde etmiştim ama dediğim gibi girilecek bir iş değil. O yüzden hani Amerika'da da yaşamıyoruz. Yani tam gelişmeleri de takip et- etmeniz zor. O yüzden dediğim gibi Amerika'da yatırım yapmak istiyorsanız, dolar bazlı istiyorsanız kesinlikle bu yatırım fonuna bir bakın derim. İlk yüz şirkete yatırımını yapıyor ve bir getiri veriyor size. E son beş senede mesela yüzde yüz elli kazandırmış. Nasdaq'a baktığımızda da ortalama aynı kazandırdığını göreceğiz. Çok çok ciddi farklar olmadığını göreceğiz. yüzde doksan üç kazandırmış. Bu arada düşündüğümden daha ciddi bir fark var. Son bir seneye baktığımızda yüzde yirmi üç kazandırmış. E bunun da son bir senesi yüzde yirmi yedi. E dediğim gibi Q Q Q endeksini tercih ederim Nasdaq'ta işlem yapmaktansa. Ya çünkü bizim yaşadığımız bir coğrafya değil. Tam takip edebileceğimiz şeyler değil. İşte burada risk getiri analizlerini tam olarak kovalamayabilir, kovalayamayabilir. O yüzden de dediğim gibi bu tür yatırım fonlarına yatırım yapmak daha mantıklı olacaktır. Ee, buraya bir dipnot düşüyorum. Şu an benim bu yatırım fonundaki ağırlığım çok çok düşük bir seviyede. E bunun da tabii ki başlıca bir sebebi var. Nasdaq'ın F K oranına baktığınızda otuz beşlere kadar geldi ve özellikle F K oranı otuz beş olması çok çok ciddi bir rakam. Yani F K oranı ortalama yirmi, hadi biraz daha kelepir fiyat istiyorsanız on beşin altındayken yatırım yapmak mantıklı olacak diye düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi yani şu an açıkçası bu Nasdaq, hani Amerikan borsasına girmek mantıklı değil. O yüzden de bu fonun ağırlığı <clears throat> o yüzden de bu fonun ağırlığı bende çok çok düşük. Ama bu fonun kötü olmasından değil, tamamen piyasanın bana göre çok ciddi miktarda artmasından ve artmaya devam etmesinden ve yakında bu piyasanın da patlayacağından, yani e, büyük bir düzeltmeye gireceğinden, gireceğini düşündüğümden ben bu yatırım fonuna yatırım yapmıyorum. Ama düzeltmeden sonra F K oranları on beşlere gelir, hadi yirmilere gelir, ben ona da kabulüm. E, o zaman tabii ki buradaki ağırlığımı arttırırım ama kesinlikle listede olması gereken ve takip listesinde olması gereken bir yatırım fonu olduğunu düşünüyorum. Onun dışında da başka söyleyeceğim herhangi bir şey yok. Yani kesinlikle sadece e, bu işe ilgiliyseniz ve zaman ayırabilecek durumdaysanız sadece yatırım fonlarına yatırım yapmanızı açıkçası mantıklı bulmam. Yani kendiniz bir şeylerle uğraşmayı seviyorsanız, herhangi bir işiniz şu an yoksa, emekliyseniz vesaire, o zaman hani kendi portföyünüzü kendiniz yönetebilirsiniz ama kesinlikle portföyde de yatırım fonları olması sizin açınızdan çok mantıklı olacaktır. Çünkü sonuçta çok ciddi bir şekilde çeşitlendirme sağlıyor size. E mesela baktığımızda e, A L C'ye, kar payı ödeyen şirketler fonu e, Akbank'ın. Burada hani Gördüğünüz gibi mesela şuradan hemen hatta alıp bakalım şöyle. Bakamıyormuşum. Yani buradan ortalama yirmi beş hisse senedi diyelim. Yani sadece buradan yirmi beş hisse senedi geliyor. E diğer yatırım fonlarında çeşitli çeşitli yerlere yatırım yapılıyor. O yüzden size çok ciddi bir şekilde çeşitlendirme sağlıyor. Bu yüzden bu işten ne kadar anlıyor olsanız bile yatırım fonlarına her türlü yatırım yapmak zorunda kalıyorsunuz bir yerden sonra. E, yatırım yapmak kötü bir şey de değil yatırım fonlarına. Yani bir yönetim ücretleri biraz canınızı sıkabilir ama yani aktif olarak bir işiniz varsa yatırım fonları, hani aktif olarak bir işte çalışıyorsanız ve zaman ayıramayacaksınız, zaman ayırama, ayırma durumunuz yoksa buna, tabii ki yatırım fonları burada daha cazip oluyor. Yatırım fonlarındaki ağırlığınızı art-, arttırabilirsiniz. Ama diyorsanız ki ben kendim kendi portföyümü yönetebilirim, işte buradan takip ediyorum, şuradan takip ediyorum, kendim analiz yapıyorum, bu işlerle uğraşmayı seviyorum. E, o zaman da tabii ki yatırım fonlarında gene yatırım yapmanız mantıklı ama ağırlığı daha düşük tutabilirsiniz. İşte yüzde otuz olabilir, yüzde yirmi olabilir, tamamen size bağlı bu durum. Ve burada anlatmak istediklerim bu kadardı. Bu beş adet yatırım fonunu kendinizin de bir inceleyip size uygun mu değil mi diye bakmanızı öneririm. Ama kesinlikle buradan en sevdiğim yatırım fonlarına gelecek olursak İstanbul Portföy üçüncü hisse senedi T L yoğun fonu, P B Eurobond döviz borçlan-, döviz borçlanma araçları fonu ve Q Q Q fonu. Ee, özellikle bu üç adet ömrüm boyunca büyük ihtimal portföyümde tutacağım, bilginiz olsun. Onun dışında da söylemem gereken herhangi bir şey yok. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlardan belirtebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.